Hayatımda yaptığım en acımasız şey mi? Bizim enişte Serkan her aile yemeğinde kendi kendine nasıl zengin olduğunu anlatırdı. Rolex'ini gösterip para kolay kazanılmıyor, çalışmak lazım diye öğüt verirdi durmadan. Annemle babam trafik kazasında ölünce o benim vasim oldu. 16 yaşındaydım. Dağıldım. Cenaze salı günüydü. Perşembe sabahı beni kendi lokantasına götürdü. Elime ağır temizlik makinesi tutuşturdu. Üzülmek faturaları ödemiyor dedi. Annenle baban seni şımarttı. Artık gerçek hayatı öğrenme zamanı. Haftanın 7 günü. Günde 12 saat çalıştırdı. Para falan yoktu. İşi öğreniyorsun ya, yetmez mi? Müşterilerin bana bıraktığı bahşişleri bile aldı. Kira ve yemek için dedi. Karısı Derya ondan da beterdi. Beyaz eldivenle gelip temizlediğim yerleri kontrol ederdi. Toz bulursa baştan başlatırdı her şeyi. Hiç değilse artık bir işe yarıyorsun deyip sonra gidip tırnak yaptırırdı. Benim kazandığım parayla. Bodrum katında kalıyordum. Küf kokan eski bir şilte üstünde. Pencere vardı ama üstü boyalıydı, açılamıyordu bile. Kızları Zeynep'e 16 yaşında sıfır araba alındı. Bana da onun 3 beden küçük kıyafetleri verildi. Akşam yemeği ailenin yemekten artanı. Soğuk makarna, kurumuş tavuk. Bazen sadece ekmek ve ketçap. Serkan enişte tabağını sıvazlayıp hak ederek kazanılan yemek başka güzel olur derdi. Müşteriler fark etmeye başladı. Bir kadın vardı, Ayla teyze. Gizlice bana para verip bu doğru değil evladım diye fısıldardı. Ama konuşmaya cesaret edemezdim. Gidecek yerim yoktu. Eniştem beni rezil etmeye bayılırdı. Müşteri bu senin oğlun mu deyince restoranın ortasında kahkaha atardı. Yok canım, köprü altından bulduk biz bunu. Diğer çalışanlar bana üzülüyordu ama kimse bir şey demeye cesaret edemiyordu. Enişte gözünün üstünde kaş göreni kovardı. Derya bazen kitap kulübü arkadaşlarını lokantaya getirip parmakla beni gösterirdi. Bizim hayır işimiz bu çocuk. Kimse istemedi. Biz aldık. Okulda her derste uyuyordum. Hocalar beni madde kullanıyor sanıyordu. Notlarım dibe vurdu. Rehber öğretmen üniversite için eniştemi aradı. Enişte telefonu suratına kapatıp bana döndü. Üniversite parası olanlara senin hayatın burada zaten hazır. Zeynep arkadaşlarına evde çalışanımız diye anlatıyordu beni. Evde parti verirdi. Ben lokantada çalışırken. Eve geldiğimde saat 2 evi ben temizlerdim. Eniştenin en sevdiği oyun neydi biliyor musun? Kasadaki parayı bana saydırmak, sonra da burada eksik var deyip bana ekstra mesai yazmak. Hafta sonu fazladan çalışırsın artık derdi. Halbuki bir kuruşuna bile dokunmamıştım. Kopma noktası yılbaşında geldi. Lokanta tıklım tıklımdı. Tipler yağmur gibi yağıyordu. 18 saat çalıştım o gün. Eve geldiğimde Zeynep dev bir çam ağacının altında hediye açıyordu. Eniştem bana bir kutu verdi. İçinden diş fırçası çıktı. Şu son zamanlarda bozulan hijyenine dedi. Hepsi güldü. Bodrum'a indim. Ağlamaktan kaburgam ağrıyana kadar oturdum orada. Sonra Zeynep'in eski masasının altında bir şey fark ettim. Üstü yırtılmış mektuplar. Üzerinde benim adım. Avukat 2 senedir bana ulaşmaya çalışıyormuş. Annemle babam aslında para bırakmış. Hem de çok. Her şey bana aitmiş. Bir iş yeri ve tam 800 bin dolar. Ama en iyi kısım şu. O lokanta var ya, binanın sahibi benmişim. Enişte o binaya bana kira ödüyormuş farkında olmadan. 3 gün sonra elimde belgelerle o ofise girdim. Eniştemi o gün oradan çıkardım. Beni arayıp küfür etti. Dedim ki tebrikler enişte. Sayende işi öğrendim. Şimdi ne mi yapıyor? Mahalledeki büfede bulaşık yıkıyor. Abone ol.